Yarın iletin lütfen bunu.
Tabii kesinlikle ileteceğim. Bundan içiniz rahat olabilir. Şöyle bir bakalım isterseniz.
Hı hı.
Asım Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar İpek Hanım.
Ne oldu? Nasıl geçti Vahap Bey'le görüşmeniz? Ben kendisini sizden sonra göremedim. Çıktı herhalde.
Evet, iyi bir sorun yok. Departmanların bütçelerini, gelir giderlerini incelemek istedi.
Aa, ilk günden.
Evet, çok çalışkan birisine benziyor.
Kesinlikle çok çalışkan. Sonra?
Tanı tedavi bölümünün dosyalarıyla başladı.
Hı, öyle mi?
Hı hı. E, onlarla başlamak istedi nedense ilk.
Anladım. Tamam. Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Buyurun. Ha gel. Çıkıyor musun?
Orhan, mahvolduk.
Ne oldu, hayırdır?
Vahap Bey bugün finanstaydı.
Ee?
E'si bütün bölümlerin dosyalarını görmek istemiş ve hangi bölümden başlamış bil bakalım. Hekimoğlu'nun bölümünden.
Aa, niye?
Niye olacak? Orası para kazandırmıyor, bilmiyor musun?
Canım ne olacak? O bölüm yıllardır insanları tedavi ediyor, insanların hayatını kurtarıyor, para kazandırmıyor demek ne demek?
Tamam da bu bir iş adamı, bizim gibi bakmaz ki. Ettiği kâra bakar.
E canım o zaman defolsun gitsin bir fabrikaya, hastanede ne iş var?
Bunu sorgulamak için bence geç kaldık.
Yok ya, bence sen biraz evham ediyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Ya adam bana iyi niyetli bir adam gibi gözüktü. Tanışan herkes bayıldı adama, sempatik duruyor. Hesapları kontrol ediyor. E tamam edecek zaten. Adamın işi bu. Hesapları kontrol etmeyeyim ne yapacak? Sakin ol biraz.
Uf, bilmiyorum Orhan. Bugün hastaneye gezerken Ateş'i gördü.
Ha bak.
Ya. Ve daha hiç konuşmadılar. Hatta tanışmadılar bile. Ama hiç hoşlanmadı. Ve taktığı şeyi söyleyeyim sana. Bu adam niye önlük giymiyor?
Pardon, ben de bir şey soracağım. Gerçekten bu adam niye önlük giymiyor? Sekiz sene oldu.
Bir bilsem.
Yine mi? Yine beni gömüyordunuz. Yakalanırız.
Yok şu.
Çıkalım mı biraz? Konuşalım.
Ne oldu? Nereye?
Hastayla ilgili.
Ben de çıkıyorum zaten. İyi akşamlar.
Hocam.
Önlük giy.
Önlüğüm yok. Hocam.
Hocam.
Girin.
Günaydın İpek Hanım.
Günaydın Vahap Bey. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun. Siz?
Ben de öyle.
İpek Hanım, ee, dün akşam bu tıbbi tanı departmanını biraz inceleme fırsatı buldum. Onunla ilgili sizinle konuşmak istiyorum.
Öyle mi? Tabii.
Bu departmandan oldukça etkilendiğimi söylemeliyim.
<laughs> Kesinlikle. Bugüne kadar çok etkileyici vakalar çözdüler çünkü.
Yok yok öyle değil. Finansal açıdan bir kara delik olması sebebiyle etkilendim daha ziyade.
Hmm. Ee, buyurun.
Şimdi bu departmanda her hafta bir hastanın tedavi edilmesi hastaneye yılda üç milyona mal oluyor.
Hekimoğlu her hafta bir hayat kurtarıyor diye bakalım biz buna bence.
Ama şimdi diğer departmanlar da var. Ee, yani sonuçta onun departmanı meme kanserine bir tedavi bulmayacak, değil mi?
Ee, hayır bulmayacak ama...
İpek Hanım, sizin Hekimoğlu'yla özel bir dostluğunuz mu var?
Efendim?
Yani çalışan yönetici ilişkisinin biraz ötesinde bir şeyler seziyorum da.
<clears throat> Vahap Bey, e, evet biz Ateş'le çok eskiden arkadaşız ancak e, ima ettiğiniz ilişki biçimi yok bizim aramızda.
Ama vardı. Doğru mu? Yani eskiden.
Vahap Bey, e, sizce de bu soru uygunsuz olmadı mı biraz? Tam olarak neyi sormaya çalıştığınızı anlayamadım.
Durun canım, hemen sinirlenmeyin. Yani ben bu dostluk ilişkinizin aslında iş ilişkisini etkileyip etkilemediğini merak ediyorum.
E, etkilemiyor.
Emin misiniz?
E, Vahap Bey, e, Ateş kesinlikle çok saygı duyduğum bir doktor ve ona sonsuz güveniyorum. Bence sizin de bilmeniz gereken tek şey budur diye düşünüyorum.
Hala önlük giymiyor.
Önlüksüz de hayatlar kurtulabiliyor, öyle değil mi?
Öyledir mutlaka ama sonuçta giymiyor. Takdir edersiniz ki kurallar herkes içindir. Herkes böyle kafasına göre asilik yapmaya kalkarsa
Elbette. Ben kendisiyle zaten konuştum ve önlük giymesini hatırlattım. Merak etmeyin.
eminim hatırlatmışsınızdır. Ama giymiyor. Hayır, merak ettiğim şu. Şimdi bu durum sizinle mi ilgili, bize bilgi veriyor yoksa onunla mı ilgili?
Evet, şu anda tam olarak ne demek istediğinizi anlayamadım.
Tam olarak şunu demek istiyorum. Siz mi sözünüzü dinletemiyorsunuz yoksa o mu sizi dinlemiyor?
Evet. E...
Neyse ben e, vaktinizi aldım, kalkayım. Bu öğlen birlikte yer miyiz?
Efendim?
Öğlen yemeğini diyorum yani beraber yer miyiz tabii müsaitseniz?
Tamam, e, tabii ki ben nereye ayırtayım, nerede yemek istersiniz?
Yok yok bir yer ayırtmanıza gerek yok. Burada kafeteryada yeriz hep birlikte, herkes gibi.
Ha tabii, <laughs> tabii ki, tabii ki.
O zaman öğlen görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Vahap Beyciğim.
İyi çalışmalar.
Size de.
Ne dedi, ne dedi?
İşte efendim, Ateş'le aramızda bir ilişki var mıymış? Ben niçin onun tuhaf davranışlarına göz yumuyormuşum? Falan filan. Ya anlayamıyorum. Böyle bir soru sormaya nasıl cüret edebilir?
Yok artık, daha ne? O ne demek ya?
Orhan, gerçekten sinirlenmeye başlıyorum artık. Bu adam hiç göründüğü gibi biri değil.
Tamam hayatım, sen önce bir sakin ol lütfen. Çünkü bu adamla ancak soğukkanlılıkla baş edebilirsin. Çünkü seni deniyor bu adam.
Nedir canım bu yahu? Deneme tahtası mıyım ben? Hastane burası.
Değil, biliyorum tabii ki. Sen sakin ol lütfen. Ben şimdi bir hasta görmeye gidiyorum. Oradan çıktıktan sonra yanına geleceğim, tamam mı?
Tamam olur. Orhan. Sakın Ateş'e bir şey söyleme. Sonra dilinden kurtulamayız, tamam mı?
Yok canım, deli misin? Yapar mıyım öyle bir şey? Hadi geliyorum ben, bay bay.
Tamam, görüşürüz. Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.